yüz on beşinci sayfa yapalım. bir. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapalım. Evet, ikinin içerisinde dört yok. yirmi sekizin içerisinde dört yedi keredir. dört kere yedi yirmi sekiz. Evet, dördün içerisinde yedi yok. kırk dokuzun içerisinde yedi yedi keredir. yedi kere yedi kırk dokuz. altının içerisinde sekiz yok. altmış dördün içerisinde sekiz sekiz keredir. sekiz kere sekiz altmış dört. yedinin içerisinde altı bir kere, bir kere altı altı, çıkardığımızda bir olur. ikiyi indirelim. on ikinin içerisinde altı iki keredir. iki kere altı on iki olur. beşin içerisinde iki iki keredir. iki kere iki dört. Çıkardığımızda bir olur. sekizi indirelim. on sekizin içerisinde iki dokuz keredir. dokuz kere iki on sekiz. Evet, altının içerisinde üç iki keredir. iki kere üç altı. Çıkarınca sıfır olur. Diğer altıyı indirelim. altının içerisinde üç iki keredir. iki kere üç altı. sekizin içerisinde beş bir keredir. bir kere beş beş. Çıkardığımızda üç olur. beşi indirelim. otuz beşin içerisinde beş yedi keredir. yedi kere beş otuz beş olur. Evet, beşin içerisinde dört yok. elli dördün içerisinde beşin içerisinde dokuz yok. elli dördün içerisinde dokuz altı keredir. altı kere dokuz elli dört olur. iki. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapalım. İşlemlerin kalanlarını verilen rakamlar ile eşleştirelim. Evet, yedinin içerisinde dört bir kere, bir kere dört dört, çıkarınca üç olur. beşi indirelim. otuz beşin içerisinde dört sekiz keredir. dört kere sekiz otuz iki. Çıkardığımızda üç kalır. Evet, bununla bu eşleşmiş oldu. Şimdi kırk dokuzu beşe böleceğiz. kırk dokuzun içerisinde beş dokuz keredir. dokuz kere beş kırk beş, çıkarınca dört kalır. Bununla bu eşleşti. altının içerisinde üç iki kere, iki kere üç altı. Evet. Buraya da bir sıfır koyacağız şimdi. Kalan iki olduğu için bununla bu eşleşti. dokuzun içerisinde yedi bir kere, bir kere yedi yedi. Çıkarınca iki olur. Diğer yediyi indirelim. yirmi yedinin içerisinde yedi üç keredir. üç kere yedi yirmi bir. Çıkarınca altı olur. Evet, bununla bu eşleşti. ellinin içerisinde dokuz beş kere, beş kere dokuz kırk beş, çıkarınca beş kalır. Bununla da bu eşleşmiş oldu. üç. Aşağıdaki bölme işlemlerini kontrol edelim. İşlemlerin üstündeki kutulara işlemin sonucu doğru olanlar için D, yanlış olanlar için Y yazalım.
otuz beşi yediye böldüğümüzde beş olur. Çünkü beş kere yedi otuz beş yapar. Bu doğrudur. kırk dokuzu yediye böldüğümüzde altı olmaz. kırk dokuzu yediye böldüğümüzde yedi olur. Çünkü yedi kere yedi kırk dokuz. Yani bu işlem yanlış. elli dördü dokuza böldüğümüzde altı olur. Evet, bu doğru. Çünkü altı kere dokuz elli dört yapar. altmış ikiyi ikiye böldüğümüzde otuz bir olur. Bu da doğru. Çünkü iki kere otuz bir altmış iki yapar. yüz on yedinci sayfa aşağıdaki bölme işlemlerini kısa yoldan yapalım. altmışın içerisinde on altı kere altı kere on altmış. doksanın içerisinde on dokuz kere dokuz kere on doksan. kırkın içerisinde on dört kere dört kere on kırk. yetmişin içerisinde on yedi kere yedi kere on yetmiş. Evet, on bölü on bir. otuz bölü on üç. seksen bölü on sekiz. elli bölü on beşe eşittir. yüz on dokuzuncu sayfa yapalım. bir. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapalım. İşlemlerin sağlamalarını da yaparak doğruluğunu kontrol edelim. İşlem kırk dokuz bölü beş dokuzdur. dokuz kere beş kırk beş, geriye dört kalır. Sağlamasını yapalım. beşte dokuzu çarpalım. kırk beş. kırk beş ile de dördü toplayınca kırk dokuz yapar. Doğru yapmışız. doksan altıyı üçe bölelim. dokuzun içerisinde üç, üç kere üç kere üç, dokuz. altıyı indirelim. altının içerisinde üç, iki kere iki kere üç, altı. Evet. Şimdi sağlamasını yapalım. otuz iki ile üçü çarpalım. üç kere iki altı, üç kere üç dokuz. Evet. İşlemi doğru yapmışız. iki. Aşağıdaki bölme işlemlerini yaparken bölünen, bölen, bölüm ve kalan arasındaki ilişkiyi düşünelim. Buna göre boşlukları uygun şekilde dolduralım. Şimdi bir sayı yediye bölünmüş. Bölüm dokuz, kalan altı. Bunu bulabilmemiz için dokuz ile yediyi çarparız. altmış üç, altıyı da eklersek altmış dokuz olur. Şimdi bir sayı sekize bölünmüş. Bölüm dokuz, kalan sıfır. O halde bu sayı sekiz kere dokuz yetmiş ikiye eşittir. Bir sayı dokuza bölünmüş. Bölüm altı, kalan sıfır. O halde bu sayı altı kere dokuz elli dörde eşittir. Bir sayı altıya bölünmüş. Bölüm sekiz, kalan iki. Bu sayıyı bulmak için altı ile sekizi çarparız. kırk sekiz. iki ile toplarız. elli olur. Bir sayı beşe bölünmüş. Bölüm yedi, kalan dört. Bu sayıyı bulmak için yedi ile beşi çarparız. otuz beş, dörde ekleriz. otuz dokuz olur. Evet, bir sayı dörde bölünmüş. Bölüm dört, kalan üç. Bu sayıyı bulmak için dört kere dördü çarparız. on altı, üç ile toplarız. on dokuz yapar. Bir sayı altıya bölünmüş. Bölüm yedi, kalan beş. Bu sayıyı bulmak için altı ile yediyi çarparız. kırk iki, beş ile toplarız. kırk yedi olur.
Bir sayı dokuza bölünmüş. Bölüm on, kalan sekiz. Bu sayıyı bulmak için on ile dokuzu çarparız. doksan sekize eklersek doksan sekiz olur. Bir sayı üçe bölünmüş. Bölüm sekiz, kalan iki. Bu sayıyı bulmak için üç ile sekizi çarparız. yirmi dört. ikiye ekleriz. yirmi altı olur. Bir sayı yediye bölünmüş. Bölüm beş, kalan altı. Bu sayıyı bulmak için beş ile yediyi çarparız. otuz beş. altı ile toplarız. kırk bir olur. Bir sayı sekize bölünmüş. Bölüm yedi, kalan iki. Bu sayıyı bulmak için yedi ile sekizi çarparız. elli altı. iki ile toplarız. elli sekiz olur. Bir sayı beşe bölünmüş. Bölüm beş, kalan dört. Bu sayıyı bulmak için beş ile beşi çarparız. yirmi beş. dört ile toplarız. yirmi dokuza eşit olur. yüz yirmi birinci sayfa yapalım. Aşağıdaki problemi defterimize çözelim. doksan kilogramlık bir çuval pirincin otuz kilogramı satılır. Kalan pirinç beş kilogramlık paketlere doldurulur. Buna göre kaç paket pirinç olur? Önce ne kadar kalmış onu bulalım. doksandan otuzu çıkarırsak altmış buluruz. Şimdi bu pirinç beş kilogramlık paketlere doldurulmuş. Paket sayısını bulmak için altmışı beşe böleriz. altının içerisinde beş, bir kere bir kere beş, beş. Evet, sıfırı indirelim. on. onun içerisinde beş, iki kere iki kere beş, on. Toplam on iki paket pirinç olur. Bölüm değerlendirme bir. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız. yirmi yediyi üçe bölersek dokuz olur. üç kere dokuz, yirmi yedi yapar. kırkı beşe bölersek sekiz olur. beş kere sekiz, kırk yapar. seksen dördü altıya böleceğiz. sekizin içerisinde altı bir kere, bir kere altı, altı çıkarınca iki olur. dördü indirelim. yirmi dördün içerisinde altı dört keredir. altı kere dört, yirmi dört olur. dokuzun içerisinde sekiz bir kere, bir kere sekiz, sekiz çıkarınca bir olur. altı indirelim. on altının içerisinde sekiz iki kere, iki kere sekiz, on altı çıkarınca sıfır olur. sekizin içerisinde dört iki kere, iki kere dört, sekiz. sıfır indirince buraya da bir sıfır koyarız. yirmi beşi ikiye böleceğiz. ikinin içerisinde iki bir kere, bir kere iki, iki. beşi indirelim. beşin içerisinde iki iki keredir. iki kere iki dört çıkarınca bir kalır. Evet. yetmiş ikiyi yediye böleceğiz. yedinin içerisinde yedi bir kere, bir kere yedi, yedi. iki indireceğiz. Buraya da bir sıfır koyacağız. altının içerisinde dört bir kere, bir kere dört, dört. iki indireceğiz. iki kalır. beşi indirelim. yirmi beş. yirmi beşin içerisinde altı keredir. altı kere dört, yirmi dört. Kalan bir olur.
dokuzun içerisinde altı bir kere, bir kere altı altı, üç kalır. üçü indirelim otuz üç. otuzun otuz üçün içerisinde altı beş kere, beş kere altı otuz yapar. Kalan üç olur. seksenin içerisinde dokuz sekiz keredir. sekiz kere dokuz yetmiş iki, kalan sekiz olur. iki. Aşağıdaki bölme işlemlerini kısa yoldan yapınız. altmışı ona böldüğümüzde altı olur. yetmişi ona böldüğümüzde yedi olur. otuzu ona böldüğümüzde üç olur. sekseni ona böldüğümüzde sekiz olur. yirmiyi ona böldüğümüzde iki olur. elliyi ona böldüğümüzde beş olur. üç. Aşağıdaki tablolarda verilen rakamları bölme işlemlerindeki yerlerine koyunuz. İşlemleri yaparak bölünenleri bulunuz. Evet. Şimdi bölen altı bölüm yedi, kalan dört. Bunu bulmak için altı ile yediyi çarparız. kırk iki. kırk iki ile de dördü toplarsak kırk altı olur. Bölünen kırk altıymış. Evet. Diğerini yapalım. Burada da bölen yedi, bölüm dokuz, kalan iki. Şimdi bölüneni bulmak için yedi ile dokuzu çarparız. altmış üç. altmış üç ile de ikiyi toplarız. altmış beş olur. Evet. Bölüneni altmış beş olarak buluruz. Aşağıdaki dört, beş, altı ve yedinci problemleri defterinize çözünüz. dört. Babası Özlem'e dört deste kalem almıştır. Özlem kalemleri yedi arkadaşıyla eşit şekilde paylaşmıştır. Buna göre her birine kaç kalem düşmüştür? Şimdi bir destede on tane var. dört deste aldıysa dört kere on toplam kırk kalem yapar. Bunu yedi arkadaşıyla eşit şekilde paylaşmış. Şimdi yedi arkadaşı bir de Özlem kendisi toplam sekiz kişiler. O halde kırkı sekize bölerek herkese kaç kalem düştüğünü buluruz. beş kere sekiz kırk yapar. Demek ki herkese beş kalem düşer. beş. Berkay defterine yazdığı sayıyı altıya böldüğünde bölümü on altı, kalanı sıfır buluyor. Berkay, Berkay aynı sayıyı üçe böldüğünde bölüm kaç olur? Evet. Şimdi şöyle yapacağız bu soruyu. Bir sayı var. Bu sayı altıya bölünmüş. Bölüm on altı, kalan sıfır. Bu sayıyı bulmak için on altı ile altıyı çarparız. altı kere altı otuz altı. otuz altının altısı elde var üç. altı kere bir altı, üç daha dokuz. Sayı doksan altı. Şimdi Berkay bu sayıyı üçe böldüğünde üç kere üç dokuz.
iki kere üç altı. Evet. Berkay bu sefer bölümü otuz iki olarak bulur. Altıncı soru. Leyla Hanım'ın üç ineği vardır. İneklerin her biri günlük yirmi beş litre süt verir. Leyla Hanım bu sütleri beşer litrelik şişelere doldurur. Buna göre Leyla Hanım bir günde toplam kaç şişe doldurur? Şimdi üç inek var. İneklerin her biri yirmi beş litre süt verirse toplam yirmi beş çarpı üç yetmiş beş litre süt olur. Şimdi bunları beşer litrelik şişelere doldurmuş. Şişe sayısını bulmak için yetmiş beşi beşe böleriz. yedinin içerisinde beş bir kere, bir kere beş, beş, iki kalır, beşi indirelim. beş kere beş yirmi beş olur. Evet. Toplam on beş tane şişe doldurmuş olur. yedi. Serdar seksen üç cevizin beş tanesini yer. Kalan cevizleri beş arkadaşıyla eşit şekilde paylaşır. Buna göre her birine kaç ceviz düşer? Önce ne kadar ceviz kalır onu bulalım. seksen üçten beşi çıkardığımızda yetmiş sekiz kalır. Bunu da beş arkadaşıyla eşit şekilde paylaşır. Kendisiyle birlikte altı kişi olurlar. yetmiş sekizi altıya bölelim. yedinin içerisinde altı bir kere, bir kere altı altı. yediden altı çıkınca bir kalır. sekizi indirelim. on sekizin içerisinde altı üç keredir. üç kere altı on sekiz. Evet. sekiz. Yandaki işlemlere göre bir problem kurunuz. Kurduğunuz problemi defterinize yazıp çözünüz. Evet, Feyza'nın altı deste cevizi var. Feyza cevizlerini dört arkadaşıyla paylaşırsa her birine kaç ceviz düşer? Şimdi bir destede on adet olduğu için on ile altıyı çarptığımızda toplam altmış tane cevizi vardır. Şimdi dört arkadaşı bir de kendisi beş kişi olurlar. altmışı beşe böldüğümüzde de her birine on iki ceviz düştüğünü buluruz.